Şimdi yedi Eylül tarihinde Balık'ta, e, diğer tarihimizde de yirmi bir Eylül'de de Başak'ta olacak.
Hı hı.
Artık e, yavaş yavaş Eylül'ün soğuk yüzüyle karşılaşmaya başlayacağız. Aslında tüm ülkeler belli döngüler kapatırlar haritalarında. Türkiye'de aslında bir döngü kapatıyor yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihli haritamıza baktığımızda. Ve dolayısıyla dokuz döngüsü ve bir döngüyü kapatırken sancı daha da yoğun olur.
Hı hı.
Daha çıkmaza gireriz, daha krizler yaşarız ve büyük felaketler yaşarız maalesef. Dolayısıyla da burası biraz artık son eşik. Burayı atlatmamız gerek. E, Balık Başak aksı nedir? Biraz hizmet veren, emek veren işçileri, kamu görevlilerini, işte doktorlarımızı, hemşirelerimizi, hapishaneleri ve kapalı ortamları bizlere gösterir. Ve dolayısıyla burada halkın artık hükümete güvenmediği, belki yönetime güvenmediği, bununla ilgili söylemlerin olduğu, artık böyle değişimin çok baskılı hissettiğimiz, hissedebileceğimiz söylemleri e, konuşabiliriz. Burası biraz belirsiz tutulmalar, yönetim yani hükümet yöneticilerin çok fazla kapana sıkıştığını göreceğiz biz artık. Buralar biraz daha halkın kendi ifade özgürlüğünü çok yoğun bir şekilde kullandığının duygusal ve stratejik e, provokasyonlarını göreceğiz biz bu tutulmalarda. E, hani biz hep şey diyoruz ya, hep birlikte bir olmazsak, ses çıkarmazsak bir şeyler olmaz diyoruz ya. Bu tutulmalarda belki bunları çok derinden hissediyor olacağız. Fakat e, burası yine e, vatanımız için mücadele ettiğimiz, bazı değerlerimiz için mücadele etmek zorunda kaldığımız bir tutulma hattı.